Evet. Aa kanka. Senin ne işin var burada? Siparişe mi gidiyorsun? Dur. on dört, iki yüz. iki yüz nerede? Kanka sen biliyor musun iki yüzü? Hop bakıyorum. Abi çok yukarıda ya. yirmi dörtte. Evet. Ne yapıyorsun? He? Şş, dur dur sakin ol. Ne oldu? He? Gıdı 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 gıdı. Gel bu yana gel. Bak, bak seni sevenler var bak. Tamam siparişi sen vereceksin. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gıdı gıdı gıdı. Şşt. Paşa. Ne oldu? Şşt, siparişi verecek misin sen? Ama ben yirmi dörde çıkıyorum. Ha? Al kendin ver tamam al. Al siparişi kendin ver. Al tamam al. Al dur sırtına koyayım. Ha. Dur nereye bak. Şşt, iki yüz iki yüz gel buraya. Şşt, gel. Gel sipariş verelim. Gel. Gel sipariş burası bak burası. Şşt, sipariş burası. Bir dur. Sipariş verelim. Dur. Kediyle beraber sipariş vermeye geldim.
Abi ben de korktum bir anda kedi gördüm. <laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Afiyet olsun. Abi isim neydi?
Eyvallah. Sedat.
Tamam. Teşekkür ederim. Gel kanka. Şşt. Gel gel aşağı iniyorum ben gel. Şşt. Reis. Gel.